bin dokuz yüz yirmilerden bugüne aynı rotada ilerleyebiliyorsak eğer, bunu elimizdeki pusulaya borçluyuz. Hep doğru yönü gösteren o pusulanın üzerinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin kaderini millet belirler yazıyor.
Amerikan Siyasi Danışmanlar Birliği'nin tabiri caizse bu alanın Oscar'ı denen bir ödülü yine Amerika'da Los Angeles'ta kazandık. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Dünya çapında bir ödülü böyle özel bir tanıtım filmiyle kazanmış olmanın hem de çok anlamlı bir e, ülke adına, Cumhuriyet ve demokrasi adına kazanmış olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Tabii Cumhuriyet ve demokrasinin Türkiye'de uzun bir hikayesi var. Cumhuriyet ve demokrasi, evet özellikle Cumhuriyet'le beraber başlayan Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ülküsüyle yola çıkan bir yolculuktur. Ancak Türkiye'mizde yüzyıllardır var olan Yunus Emre felsefesini de unutmamak lazım. Sen sana ne sanırsan başkasına da onu san. Çok mutluyuz, gururluyuz. Yaşasın demokrasi, yaşasın Cumhuriyet.
Sen sana ne sanırsan, başkasına da onu san. Yani kendin için ne istiyorsan, başkası için de aynısını iste. Ve kendine yapılmasını istemediğin ne varsa, başkasına yapılmasına da izin verme. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi.